Dışarısı berbat. Baksanıza felaket yağmur başladı. Ben de günümü garaja gelerek değerlendireyim dedim. Yine Care Solution'dayız. Burada güzel şeyler var. Onları size göstereyim dedim. Buyurun gezelim beraber. Burada bizim Alptekin Işık Alp'in yeni almış olduğu Z4. Biraz harabeydi. Yani harabe derken boyası kötüydü. Bakın. Umut yine bunu bu tarafını parlattı. Jantları boyanıyor. Düzeltildi. Daha henüz bu tarafta bir işleme başlanmadı. Kapıya şöyle bir bakın. Bayağı mat. Bir de diğerine bakın. Daha henüz sadece bir ufak işlem. Bayağı aynı olmuş değil mi? Gelelim bir yan tarafa. Yani asıl konumuza. Uzun zamandır böyle teaserlarını veriyoruz ama işte yeni otomobilimiz. Onu birazdan anlatacağım. Belki gözünüze çarpmıştır. Burada bir E30 M3'ümüz var. Yine Erkan abinin yapmış olduğu, daha önce zaten bu otomobillerin nasıl yapıldığını anlatan bir video çekmiştik Erkan abiyle. Yani S Garaj'da. Bu da o örneklerden biri. Detaylara bakın. Baya baya yapıyor adam bu işi. Bunun içi de biraz farklı. Şöyle bir göstereyim. Şu orta taraflarını Porsche Singer vardır ya. Biraz böyle o tarz bir şey yaptılar. Buralar alkantara kaplandı. Direksiyon çıkabiliyor Sparco. Koltuklarımız yine Sparco. Arka koltuklar, koltuk döşemeleri hepsi uygun olarak yapıldı. Şu orta taraf işte yine gövde renginde bırakıldı. Kapı içleri bayağı değişik. Güzel bir otomobil oldu. Bunun motoru neydi acaba? Bir bakalım isterseniz. Ta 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 ta. Bu ne? Bir S14, yani orijinal E30 M3'ün makinesi. Ama tabii burada single throttle'lar var. Hepsinde farklı bir kelebek var. Normalde burada bir hava emiş kutusu oluyor. Airbox dediğimiz, ama bunda yok. Şu güzelliğe bakın ya, sanat eseri. Jantlar falan da BBS. Erkan abi ya, sen bu işi yapıyorsun. Hemen yanında bir klasik Range Rover'ımız var.
Tanıyanlar biliyordur. Kimin olabilir? Selim Ustaoğlu'nun, daha doğrusu Selim'den bir müşterisi için satın aldılar. Umutlar. Bakın içi falan gayet güzel. Bunu tamamen restore edecekler. Yani daha doğrusu özel bir proje yapacaklar. Ne kadar güzel değil mi içi? Vallahi klasik otomobillere bayılıyorum. M3 harika. Şu arkaya bakalım. Burada yine bir karbon kaputlu E46 M3'ümüz var. Sadece kaputu değil, rengi de farklı. İçinde de böyle biraz farklılıklar var. Karbon bagaj, CSL bagajı vesaire vesaire. Burada bir Anadolu'muz var. Bu da buraya geldiği zaman harabeydi. Yine toplandı. Güzel bir hale dönüştü. Burada drift antrenmanlarını ve pistte görmüş olduğumuz bir tane drift patronu aracı vardır. İşte Burak'ın aracı da burada. Bu da hadi sürpriz olsun size. Sizce ne? Tahmin edin bakayım. Şöyle formlarına bakayım. Silüetten tahmin edebileceksiniz. Şöyle hadi bir de ufaktan spoiler vereyim. Tı. Hadi. Biz tekrar konumuza dönelim. Konumuz CRX. Şimdi E30 sonrasında 205 derken niye bu CRX? Beni tanıyanlar az çok biliyordur. Yani ilk otomobilim Honda'ydı. Sonra da Honda'dan birkaç otomobil boyunca devam ettim. Severim. Atmosferik otomobili severim. O VTEC'i çok severim. Japon'u severim. Ama daha sonra Honda ile pek de yolumuz tekrar buluşmadı. CRX içimde hep uhde kalmıştı. Bu kasa, yani EF kasa Civic benim ilk otomobilimdi 91 yılında. Hatchback'ti yine. Yine siyahtı. CRX'lere böyle gıptayla bakıyordum. Ondan sonra bir gün olacak, bir gün olacak benim dedim. Biraz geç oldu ama sene oldu 2019, 91 model bir CRX aldık. Peki bunu nasıl aldık? Ben bakınıyordum açıkçası. Yani biraz böyle 90'lı yılların hot hatch'lerini, klasiklerini toplamak istiyordum. İşte 205 var. Yanında bir tane Japon'una gidebilir. CRX. Baktığınız zaman BMW Alman cephesinde ne var? Bir E30. İnşallah şundan bir tane olacak bizim de ama daha var.
Yanına da bir tane CRX koyalım dedik. CRX gruplarına üye oldum Facebook'tan. İşte temiz CRX var mı arıyorum falan diye başladım. Birkaç kişi bana yazdı ama bir takipçimiz Berk bana ulaştı. Abi dedi benim böyle bir otomobilim var. Satılıkta da değil normal şartlarda. İlanı falan yok ama istersen gelip bakabilirsin dedi. Gittim baktım ve işte kendisi burada. Bu otomobili yine bir proje yapacağız. Yani böyle çok hardcore bir proje değil. Çok böyle çok ciddi bir proje değil. Ama işte otomobili toplayacağız. Videolarını yapacağız. 205 kadar zorlu olmayacak. Yani sonuçta buna biniyorum. Bir ay falan oldu alalı. Neredeyse 2000 kilometreye yakın yol yaptım. 91 model 370 bin kilometredeydi. Şu anda 372 bine geliyor, dayandı. Tamamen standart. Şu ana kadar hiçbir şeyini ellemedim. Bir tek teybini değiştirdim. O da zaten bende vardı bir tane 8600 Pioneer. Biliyorsunuz eski serileri de çok severim. Onu taktım. Arkada bir tane küçük bas taktım. Zaten içinde daha önceden Kenwood kolonlar varmış. Önde ve arkada. Kapıda ve arkada daha doğrusu. Onları değiştirmedim. Bir de küçük bir amfi taktım tabii. Ama iyi bir müzik sistemi yapacağım. Böyle eski klasiklerden Pioneer ya da işte Kenwood artık neyse. Onlar çünkü başka çalıyor. Bir de bu yılların otomobili, bu yılların müziği, bu yılların müzik tesisatı olması lazım. O nedenle işte yapacaklarım listesinde o da var. Ne yapacağız? Tabii ki boyayacağız. Çürükleri var. Onları toparlayacağız. Bazı eksik parçaları var. Onları toparlayacağız. Motorunu biraz elden geçireceğiz. Hatta başka planlarımız da var. Ama en önemli şey bunun yürüyeni. Yürüyenini toparlayacağız. İç koltukları falan, otomobilin içi çok güzel. İnanılmaz güzel. Dışı kazası belası yok. Daha doğrusu tabii ki var ama ciddi bir kazası belası yok. Bir tek diğer çamurluk değişmiş. Şuradan ufak bir kazası var. Bu farada zaten Stanley değil de depo takmışlar. Bu orijinal farı, bu depo ama bagajda yine orijinal bir Stanley duruyor. Onu da aldım. Şimdi şöyle biraz göstereyim. Bunda zaten bir çatlak var. Bunu değiştireceğiz. Belki onu da bir ufak bir modifiye yapabiliriz. Şu sinyallerimiz, bunları sarı koyacağım. Biraz böyle yan sanayi güzel durmuyor. Buna Berk ne yapmış? Abi dedi ben aldığımdan beri dedi zaten 3. sahibiymiş o ve ilk iki sahibini tanıyormuş. Çift kurtlar bakımlı otomobil. Tamamen bütün bakım kağıtları falan hepsi var zaten. Bunu kullanan arkadaşlarla daha önce işte orasını burasını sürttükleri zaman ufak tefek boyalarını falan yaptırmışlar. Hani klasik böyle otomobilde aşırı meraklı olmayan ama sürekli servise götüren kişiler vardır ya. Onların birinin otomobili. Hani böyle amcadan teyzeden aldım derler. Bu da öyle bir şey. Berk de ne yapmış? İşte buralarda artık böyle vernikleri atıyor. Ufak tefek de burada kazası olduğu için buralarda macun şeyleri var. Vernikleri falan attığı zaman spreyle boyamış üst tarafını. O yüzden kaput biraz değişik gözüküyor. Ben bu halini de sevdim. Biraz böyle yaratık Mad Max gibi duruyor. Jant kapaklarını çalmışlar.
Ama mesela bakın şu önemlidir. Şurada bir tane plastik parça vardır. Mesela kazalı belalı kaputu değişen arabaların hiçbirinin bu plastik parçasını takmazlar. Çünkü pahalıdır. Şu alttaki dil vardır. Bu alttaki dil çoğu otomobilde yoktur. Onlar hep sürte sürte kırılıp atılmıştır. Jant kapakları dediğim gibi çalmışlar ama orijinal jantları, lastikleri bir boy fazla yanaklı takmışlar. Buradaki parçaları, bakalitleri duruyor. Buradaki çıtaları duruyor. Bakın buralarda bayağı çürükler var. CRX'in klasik çürüyen yerleri, kronik yerleri. Şuralarda biraz sıkıntılar var. Bu fitiller değişecek. Ama buralarda falan böyle boyayla falan kurtarır buralar. Buralarda çok sıkıntı yok. Şu yukarı hemen çıkayım. Sunroof'umuz çalışmıyor. Ve dikkat ederseniz bayağı çürümüş. Yani çürümüş derken buralarda delikler vardı. Ben bu otomobili aldım. Bizim Volkan'a götürdüm. Volkan da üst tarafını kapladı. Yani üst tarafı tek parça halinde folyo ile kapladık ki en azından buradan su girmesin diye. Bunun kronik sorunu buralardan su alır. Şuradan su alır. Ama buraya güzel bir işlem yapmışlar zaten, herhalde almış. Şu anda çok aşırı öyle bir su derdimiz yok. Buralarda zaten çizikler, boya çatlakları var gördüğünüz üzere. Ama yine mesela CRX'lerde hiç bulunmayan şu parça mesela çalarlar şuradaki kapağı. Ne bileyim, mutlaka stoplarda çatlaklar patlaklar olur, bunda yok. İşte şuradaki Honda amblemi kalmaz. Bunda duruyor. Şurada gerçi 1.6 U16 yazar ama bunda artık o gitmiş. İşte tamponda böyle ufak tefek çatlaklar var, boya çatlakları. Ama işte plakalığından egzosuna kadar her şeyi orijinal güzel bir şekilde duruyor. Bahsetmeden geçmeyeyim. Burada bakın paçalık var. Yine Honda yazılı. Burada yok. Önde var paçalık. Bu önde yok. Sonra hemen buraya yine geçelim. Yine çamurluklarımız kaportacımıza emanet. Şuradaki parçamız yok. Çıtamız. Burası ufaktan ezilmiş, vurmuşlar. Buraları vidalamışlar. Bu çıta değişecek. Kapı konusunda çok bir sıkıntı yok. Bu çamurluğun hali biraz perişan. Artık buralarda böyle çatlamış patlamış macunlardan. Burası da aynı şekilde. İşte kaporta elden geçecek. Sinyaller, farlar. Hepsi bir elden geçecek ve otomobil güzel bir hale gelecek. Benim en çok korktuğum yerler buralardı. Bakın buralarda artık böyle yavaş yavaş başlamış çürümeler. O çürükleri elden geçireceğiz. Bu çıtaları değiştireceğiz. Bu camda şurada bir çatlak var. Muhtemelen camını da değiştiririz. Ama mesela size bir şey söyleyeyim. Kazalı otomobil nereden anlaşılır? Değişik bir taktiktir bu. Normal kaza yaptığı zaman otomobiller silecekler böyle battığı için sileceklerin bu boya 60 boyaları onları boyarlar. Boyadıkları zaman da onlar pırıl pırıl durur. Ama bu kadar sene bunların böyle pırıl pırıl durmaması lazım. Tıpkı bunda olduğu gibi.
Burada da yine klasik antenimiz vardır. Antenimizin çevresi, bakın şurada bir delik var minik. Fare deliği. İşte otomobilimiz böyle bir otomobil. Dışına çok fazla bakılmamış. Mekaniği sağlam. İçi beni bayağı cezbetti. İçinde neredeyse eksik parçası yok. Bir tek şu ilerideki bakın ayna. Yani şu ayna ayar butonunun burasındaki kulakçığı yok. Bir de yine bu otomobillerin hastalığı. Şöyle göstereyim. Fabrikasyon bir arıza olarak buradaki bir klima paneli böyle eriyor. Bir garip bir duruma kavuşuyor. Böyle peynir gibi dağılıyor. İşte onun için de şuraya böyle üstüne tekrar bir panel yapıyorlar ve bu panele bunu yapıştırıyorlar. Burada da öyle yapmışlar. Fena olmamış açıkçası. Şu saatin şurada bir şeffaf kabı vardır. O aslında hem burayı korur hem daha güzel gösterir. Hem de bakın şöyle bastığınız zaman şurada böyle minik bir şey vardır. Saatin kaç olduğunu gösterir. Eğer kontak kapalıysa. Dediğim gibi 371.727 kilometrede 943 kilometre olmuş. Son benzin alı demeyin de bir iki benzin alalı bir iki öncesinde. İşte bakın ışıklar falan gayet iyi çalışıyor. Dediğim gibi 8600'üm burada. Buna bir AUX bağladım bu arada. CD çıkışından şöyle bir AUX çıkışı yapıyorsunuz. Ucuna da benim iPhone'un adaptörünü bağladım. Spotify'dan istediğim müziği tıkır tıkır çalıyorum. Çünkü eski sistemlerde biliyorsunuz ya CD çalmak durumundasınız ya da bakın buradaki gibi kaset. Bu kaset nasıl çıkıyordu? Neymiş? Şey bile silinmiş. Müslüm Baba. Yok. Ne baba? Yolculuk. Neyse içine koyalım dursun. Basalım kapayalım. Yani geri kalan otomobilin her şeyi yerli yerinde. Buradaki amblem zaten biraz yılların gazabına uğramış. Boyaları sökülmüş. Bunları falan böyle durması bile iyi. Direksiyonu kaplatmışlar. Hatta böyle kırmızı dikişli falan yapmışlar. Hiç fena değil. Hoşuma gitti. Buradaki bütün butonlar duruyor ve hepsi çalışıyor. İşte sunroof buradadır ama sunroofum çalışmıyor. Bu arada tabii bir sunroof aldım. O da biraz maceralı oldu. Daha doğrusu olacak. Bakalım onunla ilgili de video yapacağız. Burada da Mustafa kardeşimin kokusu var. Çok güzel kokuyor. MM Power.
Arabanın gelelim sunroof dedik ya, tavanına. Işıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama işte buraları falan biraz şey olmuş. Şuradaki fitiller mitilleri yenilemek lazım. Üstünü bir temizlemek lazım. Ondan sonra zaten o Umut'un işi. Yani her şey bittikten sonra tekrar Umut'a gelecek ve Umut'tan fabrika kondisyonunda çıkacak. Çıkacak. Ben buna eminim. Koltuklar çok iyi durumda. Hiç yırtığı pırtığı yok. Taban halısı ufak tefek şeyleri var. Onlar da değişecek. İşte tavan dediğim gibi değişecek. Yani otomobil genel anlamda baktığınız zaman bir de şu arkadaki mesela bakın şöyle göstereyim. Bu koltuklar hep alt tarafı süngerdir. Buralar su alır. Su aldığı zaman da bunlar çürür. Genelde bir CRX baktığınız zaman bunlar hep çürük olduğu için değişmiştir. Orijinal değildir. Bunun orijinal olması da bu otomobilin su almadığına ya da iyi bakılmış olduğuna bir alamet. Keza burası da aynı şekilde. Hemen bagajını açalım. Bunun bagajı hemen kapı kolunun yanındaki koldan açılıyor. Şurayı göstereyim size. Buralara daha önceden 6x9 oval kolon takmışlar. Onları çıkarmışlar ama orijinal panzotu duruyor. Bakın o zaman bile adamlar neler düşünmüş. Eğer uzun bir şey koyarsan buraya demiş. Şunları şu şekilde kaldırıyorsun. Ve buraya daha uzun bir şey böyle yatırabiliyorsun. Fena bir bagaj değil aslında otomobilin boyutlarına göre. Ve bunların şuradaki klipsleri bile çalışıyor. Ben tabii bir Cerwin Vega kolonum vardı. Ufak 20 santim. Bunun sesi acayiptir. Onu koydum. Bakın farlarım burada duruyor. Ve işte çekim ekipmanlarımız. Bagajların çoğu böyle durmaz. Açarsınız. İşte bu amortisörler artık bozulmuştur. Böyle kendi kendine ayakta durmaz. Gördüğünüz üzere burada ayakta duruyor. Bir de CRX alırken şuna dikkat etmeniz lazım. Bu bagajı böyle sallarsınız. Normalde şuralardan böyle sallanır. Bayağı. Bu sallanmıyor. Gayet sağlam. Bir de daha önemli bir yere bakalım. Öne. Bakın buradaki stickerları falan hepsi bayağı ciddi ciddi duruyor. Motor kaputu. Motorumuz gördüğünüz üzere gayet düzgün bir şekilde duruyor. Şurada ufak terlemeler var. Yağına suyuna baktık. Bir eksiklik yok. Gayet iyi durumda. Aküsü iyi durumda. Bakın orijinal filtre kutusu. Hiçbir CRX'te bulamayacağınız, hiçbirinde demeyeyim de çoğunda bulamayacağınız parça. Yani otomobile hiç dokunmamışlar bile. Şuradan işte ufak bir darbesi var. Geri kalan her yeri gayet düzgün. Kliması üzerinde ama sanırım bir gaz basmam lazım. Yani mekanik olarak çalışıyor belli ama soğutmuyor. Yaz geldi mi artık onu düşünürüz. İşte bahsettiğim böyle o boya ve vernik şeyleri, çıkıntıları. Buralar falan üst tarafı işte sprey mat boyayla boyanmış.
Yani CRX'imiz bu. 205'in son videosunda işte kenarda duran CRX bu. Birçok Instagram hesabında paylaştığım, içini dışını ufak teaserlar verdiğim CRX'imiz işte bu. Acayip durmuyor dışarıdan ama iyi bir otomobil. Yani biz baktırdık. Alt tarafında fazla çürük yok ve çok daha iyi bir duruma gelecek. Şöyle bir iddiamız var. Türkiye'nin en iyi CRX'lerinden birini yapacağız. Ve bunu da aşama aşama sizle paylaşacağız. O zaman ne yapalım? Dışarı zaten çok yağıyor. Şimdi içeri binip kullanmanın bir anlamı yok. Zaten Mestan'ın otomobilini kullanmıştık CRX'ini. Oradaki duygularım biraz da ondan zaten etkilendim. Ben bir CRX alacağım diye orada da söylemiştim. O videoyu da şuradan seyredebilirsiniz. O zaman size bir soru soralım yine videoyu kapatmadan önce. İlk nereden başlayalım? Yürür aksamdan mı? Motordan mı? Kaporta boyadan mı? Müzik sisteminden mi? Daha başka ne kaldı? Bakalım size soralım. Siz ne diyeceksiniz? Biz de ona göre davranalım. O zaman bir dahaki CRX videosunda görüşmek üzere. Bu arada CRX demişken diğerlerinden vazgeçmedik tabii ki. 205'te devam ediyor. E30 videosu zaten yakında gelecek. Güzel bir jant taktık ona da. Hadi hoşça kalın. Bu arada eğer elinizde herhangi bir kalmış CRX parçası varsa böyle kıyıda köşede kullanmadığınız eski otomobilinizden falan ve bizim işimize yarayacak gibi ise iletebilirsiniz. Memnuniyetle kabul ederiz. Hoşça kalın.